Merhaba arkadaşlar, Hüseyin Dereli ile birlikte sunduğumuz podcast serimizin bu haftaki konuğu detaysoft Bütçe Planlama ve Konsolidasyon Grup Yöneticisi Fatih İnanç. Fatih hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsınız arkadaşlar?
Teşekkür ederiz, hoş geldin. Sen nasılsın?
Hoş bulduk. Ben de iyiyim. Teşekkür ederim.
Hoş geldin. Evet, ben grubun ismini söylerken biraz zorlandım. Bütçe Planlama ve Konsolidasyon <laughs> Grup.
Evet. Fatih, bu bir şey herhalde.
Gerçekten geniş bir grup.
Şirkette en uzun title'ı olan insan sensin herhalde.
Evet, evet. Evet, evet. O yüzden şirkette farklı bir şeyim var, duruşum var.
Evet, senin title'ını söylerken podcast'in süresi doldu.
<laughs> Bu kadar.
Gidebiliriz yani şu anda.
Teşekkürler.
Evet Fatih'im, tabii ki olay bütçe olunca e, sana bütçeyle ilgili sormak istediklerimiz var.
Evet.
Çünkü kafamız karışıyor. Yani kişisel bütçe yapıyoruz ama kurumsal tarafta yani bu bütçe nasıl yönetiliyor? Yani koca bir firmanın bütçesini yönetmek kolay değil.
Biz kişisel olarak ay sonunu getiremezken şirketler nasıl getiriyor Fatih?
Zaten amaç bu. Şirketin cebini korumak.
Yani kesinlikle şirketi e, koruyoruz ama biz son kullanıcı olarak artık e, ne der tüketici olarak biz bunu beceremiyoruz. Şirketler nasıl beceriyor? Onu bize bir anlatırsan, bütçe nedir?
Tabii tabii. Ya aslında işin biraz tarihine gitmek lazım. Hani böyle bir konuyu anlatırken hemen tarihine dönülür ya. Bütçe diyoruz da gerçekten <laughs> bütçeyi ilk kimler yapmıştır şeklinde.
Sümerlere bağladık <laughs> yine. Sümerler, onu biliyorum.
Ya aslında e, gerçekten hani bütçe e, kelime anlamı olarak Latince bulgadan geliyor.
Bulgar.
Bulga. Ne demek? Para çekmecesi, küçük deri çanta gibi bir anlamı var Latince'de. Aslında şu anki anlamı da öyle bütçenin. Bütçe deyince aslında hani sokak röportajlarında ne diyorlar? İşte e, vatandaşın bütçesi yetmiyor. Vatandaşın cebindeki para yetmiyor. Peki e, bütçe diyoruz. E, dediğiniz gibi kişisel bir bütçemiz var. Yani diyoruz ki biz seneye örneğin iPhone almayı düşünüyorum diyoruz. Bakıyoruz fiyatını, araştırıyoruz. Her ay benim maaşımdan iki yüz T L örneğin e, iki yüz T L taksitle bunu alabilirim diyoruz.
Evet. Kenara ayırarak.
Ya da kenara ayırarak diyoruz. Ya da diyoruz ki ya ben seneye araba almak istiyorum ama bununla ilgili kredi çekmem lazım. Ve kredim de e, bu kadar bir e, bana aylık ödemesi olacak. Ya da diyoruz ki benim sağlık harcamam bu kadar olmasını düşünüyorum. Ne yapıyoruz? Gidiyoruz bir sağlık sigortası yaptırıyoruz. Buna göre bir aksiyon alıyoruz. Doğru mu?
Evet, doğrudur.
E, şirketlerde de aslında bunun çok benzeri.
Şirketlerde nasıl oluyor peki bu?
Şirket ne yapıyor? Bir yıl sonra nerede olacağını görmek amacıyla şirket bütçe yapıyor. Yani ben bir yıl sonra bu gidişle kar mı edeceğim, zarar mı edeceğim, Param olacak mı, olmayacak mı, adam mı çıkarmalıyım, adam mı almalıyım, yatırım mı yapmalıyım görmek amacıyla bunu bir bilgiler, veriler topluluğunu bilgi haline getiriyor. Normal S A P mantığı gibi düşünmek lazım aslında bunu.
Evet.
Nasıl ki siz hani E R P'de, e, günlük operasyonel verilerle ilgili kayıtlar atıyorsanız, şirket de bir yıl sonrasına, e, istinaden bazı verileri toplayıp bunları bilgi haline getiriyor. Ve bunu da kontrol ediyor yıl içinde.
Yani giderleri ve gelirleri e, geçmiş bilgilere göre tahminliyor.
Aynen öyle.
Bunun üzerinden de bir planlama yapıyor diyebilir miyiz?
Tabii tabii.
Peki bunu yaparken bir yazılım kullanıyor illaki.
Ya şimdi kullanıyor aslında ama, e, şimdi bu dediğin aslında geleneksel yöntem. Geleneksel yöntemde, e, bu özellikle hani sanayi devriminden sonra devam eden, e, bir süreçten bahsediyorum. Sadece bir yıllık bütçe konuşuluyordu. Fakat artık öyle değil. Görüyorsunuz kurlar bir oynuyor. Herkes ham maddesi zaten dolar, euro vesaire ise bir anda bütün karlılık vesaire değişiyor.
Evet.
Dolayısıyla bir yıllık bütçe yapıp yılın başında sonra sadece onu takip edeceğimiz günler geride kaldı. Şirketler daha dinamik, daha entegre ve daha simülatif bütçeler yapma noktasına gittiler. Bunu da nasıl yapıyorlar? Günlük ya da aylık, anlık değişiklikleri, değişikliklerin yılın sonuna etkisini rolling forecast dediğimiz işte bir artı on birler, iki artı on birler, yani iki ay fiili on ay gerçekleşen yıl ortası tahminleri, quarter değerlendirmeleri yaparak durmadan revize edilen bir bütçe yöntemine gidiyorlar. Zaten modern yönetim felsefesi de bunu gerektiriyor. Yani statüko değil, artık daha dinamik.
Harika.
Yani şi-, etrafımda olan bitenlere göre benim manevra kabiliyetimi arttırıcı bir bütçe yapıyor olmam lazım. Bunu da yapmak için dediğin gibi şirketler bunu bir, e, yazılım üzerinde yapmak zorunda.
Evet.
E, bu yazılımda aslında, e, özellikle S A P'nin ve diğer, e, şirketlerin bu bütçe pazarına girmeden önce tabii ki dünyanın en esnek programı Excel'di. E, doğru, Excel gerçekten arayüz anlamında, e, mükemmel bir program. Kullanıcıların, e, Türkiye'deki yüzde doksan dokuzu belki de, e, Excel'i, e, çok iyi kullanıyorlar. Hatta çok inanılmaz kullanıcılar gördüm Excel'de kuş uçuranlar, oyunlar çıkaranlar gibi. E, fakat günün sonunda bir bütçeleme, e, yöntemi olarak Excel gerçekten biraz sıkıntılı.
Şimdi arada S A P dedik, e, yazılım dedik, Excel dedik.
Evet.
Bütün bunları birleştiren aslında bir ürün var hepimizin bildiği.
Aynen öyle.
E, dönüp dolaşıp oraya bağlandı konu. Peki o zaman e, S A P'nin bütçe ürünü B P C, e, bununla ilgili biraz detaylı bilgi verir misin?
Hı hı. Hı hı. Tabii tabii. Şimdi B P C aslında, e, özellikle B P C'den önce e, S A P'nin farklı bütçeleme ürünleri vardı. Çok kısa onları söyleyeyim. Bir B P S vardı ilk, Business Planning and Simulation. Sonra bu B I P'ye evrildi. Business Integrated Planning. Sonra da e, S A P'nin Outlooksoft firmasının satın almasıyla beraber B P C oldu. B P C diyoruz. B P C nedir? Business Planning and Consolidation. Yani içinde işletme planlama ve aynı zamanda C kısmı olan konsolidasyonu sistem üzerinde yapabilen bir ürünü aslında. Buna modül diyemiyorum çünkü farklı bir platformda çalışıyor B P C olarak.
Harika. Anladım. Peki bu bunun avantajları neler yani? Ben şimdi B P C kullanan bir e, kurumsal bir firma olarak e, kendime ne katıyorum?
Tabii.
Diğerlerinden farklı olarak piyasadaki.
Şimdi öncelikle biz B P C'yi e, genelde bütçeleme ortamı Excel olan firmalara değer katma amacıyla koyuyoruz. Neden? Excel'de e, veriler bir database'de tutulmuyor. Bu database'de tutulmadığı sürece de fiili ve bütçe raporlamaları şirket içindeki bütçe ekiplerinin sırtında her hafta yaptıkları, hatta her gün yaptıkları bir böyle Demokles'in kılıcı gibi duruyor. Ya yanlış veriyi alırsam E R P'den, işte çünkü onu manuel alıp Excel'de kolona yapıştırmak zorunda. Bütçesini, e, güncel versiyon neydi, o Excel dosyasını bulmak zorunda. Hatta e, çok şeyini yaparız, bunun şakasını yaparız. E, Excel'deki işte iki bin on altı bütçe son neyse ne kadar çoksa o en güncel bütçedir e, çoğu firmada.
Yani ama o zaten e, normalde senin kendi dosyalarında da oluyor yedeklemek için.
Son, en son. Evet.
Son, son bir, son iki, son üç, en
Son, en son.
Yok, ben, ben B P C kullandığım için bende öyle bir şey yok.
son, daha son. Yani evet.
<laughs>
Hayır ama ya bir gün yani yazılımcı bir insan olarak yani e, yazılım sektöründe bulunan bir insan olarak bir gün normal bir yazılımın Excel'den farkını anlatmaya çalışırken tık diye gideceğim yani. Artık bu bu konu artık konuşulmamalı yani. Sene olmuş iki bin on altı yani Excel'in tabii ki Excel çok e, tekil bir şey yapmak istediğinde harika bir e, tool ama bir sistem kullanmaktan bahsediyorsak bir hele hele kurumsal bir firmanın bir e, bölümünü yönetmekten bahsediyorsak zaten Excel'i hani konuşmamamız gerekiyor ama senin e, bu konuda maruz kaldığın şeyleri düşünebiliyorum yani.
Evet, evet. Evet. Tabii tabii. Yani, e, genelde şundan yakınıyor şirketler. E, daha doğrusu bütçe müdürleri ya da işte, e, stratejik planlamacılar. Diyor ki ben bütçe döneminde Excel'leri gönderiyorum düzenli bir şekilde. Bana bir geliyorlar darma duman. Değişmiş, her şey, e, farklılaşmış. E, ama bu yüzden, e, biz burada B P C öneriyoruz. Hedefimiz B P C ile bütçeleme sürecini kısaltmak.
Peki Fatih'ciğim, e, şimdi biz Detaysoft olarak S A P B P C konusunda e, çok farklı bir yerde olduğumuzu biliyoruz ama bunun detaylarını biraz e, ilk ağızdan duyalım.
Hı hı.
Detaysoft'un bu konuda farkı nedir? E, nasıl bir ekip var?
Evet. Ya öncelikle biz Detaysoft B P C ekibi olarak, aslında B P C demeyelim, bütçe ekibi olarak on bir yıldır S A P bütçe camiasındayız. Ee, on bir yıldır da, e, biz otuz beşin üzerinde baştan önce bütçe projesi yaptık. Dolayısıyla bu anlamda sektörde en fazla bütçe yapan firma olduğumuza inanıyoruz. Ee, yirmi bir adet sadece B P C çalışan danışmanımız var. Yani diğer modüllerden devşirme değil, sıfırdan alıp kendi yetiştirdiğimiz yirmi bir adet B P C danışmanımız var. Ve bu B P C danışmanlarımızın yeni gelen üç arkadaş hariç bu yıl başlayan hepsi S A P S A P B P C sertifikalı. Ve proje adedi ve sertifika sayısına göre de S A P bizi geçen yıl itibariyle Recognized Expertise e, unvanını verdi. Ve bu anlamda da gerçekten bu bizim için gurur verici. Ee, ve tüm sektörlerde bütçe tecrübemiz var. Bankacılık dahil, üretim maliyetlendirmesi noktasında gerçekten kendimize güveniyoruz. Üretim bütçeleri noktasında. Ee, ya I S O beş yüzün ilk on firmasının dördünün B P C projesini biz yaptık.
Süper.
Ee, inşallah daha da büyüklerini yapacağız.
Zaten yani yirmi bir kişi çok ciddi bir ekip sayısı. yirmi bir kişi olmayan şirketler varken yirmi bir
Çok.
Evet.
kişilik bir B P C ekibi
<laughs>
Bir de yani
olması.
Tabii burada
evet, çok özelleşmiş bir ekip yani onun da çok büyük faydası var.
Evet. Sadece B P C ile uğraşan ekip.
Böyle bir ekipten zaten paket proje doğmama ihtimali yok.
Evet, o zaman.
Öyle söyleyeyim.
<laughs>
Bence evet, biraz da bizim kendi hazır çözümümüzden bahsedelim.
evet. Tabii. Bizim hazır çözümümüz bütçeyle alakalı ve konsolidasyonla alakalı iki ürünümüz var. Ee, bunlar S A P tarafından tanınmış olan ve Marketplace'te de bulunan, e, global olarak da, e, kabul edilmiş, e, paket pro-, paketlerimiz. Birincisinin adı bpcak. Yani Budget Pack. İsim babası benim bu arada. <laughs> Ee, baştan uca içinde tüm modelleri içeren, e, satış, yatırım, e, üretim, satın alma, finansman, karlılık, mali tablolar, genel gider bütçelerini içeren, e, bir paket. E, burada şirketlere tak çalıştır şeklinde gidiyor. Yani biz bunu, e, paket haline getirdik. Evet, ve şirketlere kurduğumuz andan itibaren çalışmaya hazır.
Peki implementasyon süresi ne kadar mesela bu paketin ortalama?
Ş-, aslında şöyle, e, biz bir gap analiz yapıyoruz. E, gap analize göre değişiyor. Ama şöyle söyleyebilirim. Geleneksel proje yapış, yani bu ASAP metodolojisine göre baktığımızda kavramsalda yüzde seksen beş, gerçekleştirmede yüzde kırk, e, eğitim noktasında yüzde doksan beş, çünkü içinde gerçekten çok basit ve kullanıcı, e, dostu bir yazılım var. Canlıya geçiş ve entegrasyon noktasında da yüzde altmış şey sağlıyoruz, avantaj sağlıyoruz. Yani eğer bizim projemize uyarsanız, e, yani bu B P A C'in standartına tamamen uyarsanız ve süreçlerinizi buna göre getirirseniz, e, yani bunu, e, kırk gün bile demeden entegrasyonunu yapıp bütçe yapmanız içten bile değil.
Muazzam. kırk gün.
Evet.
Normalde normalde ne kadar peki?
Tabii geleneksel yöntemde, e, yani orta ölçekli firmalar için işte yüz elli ila iki yüz elli arasında değişen günlerden bahsediyoruz.
Ki o minimum
Bayağı fark var yani.
Aynen minimum.
yani hani.
Tam tak çalıştır olmuş. Peki bu cpack nedir?
Aynen öyle. C pack de aslında bunun konsolidasyon paketi. B P C'nin C tarafı var demiştim. Bu da C tarafı, konsolidasyon tarafı. E, bu da konsolidasyon tarafı da, e, hazır şirketlerin, e, eliminasyonlarını yapabildiği, muhatap şirket, e, ve, e, azınlık payları, sahip olma oranları gibi oranları verdiğinizde otomatik bir üzüm salkımı şeklinde sola ve konsolide mali tabloları çıkarabildiğimiz hem fiili hem bütçe için konsolide raporları çıkaran bir paket.
Üzüm salkımı iyiymiş.
<laughs> Acıktın galiba Ahmet.
<laughs> bir, bir an konu nereye gitti ben şey
Aha, anladım.
Gerçekten.
yapamadım.
<laughs>
Anlatırken evet,
O kadar güzel söyledi ki. <laughs>
cpack üzüm salkımı, bak bunu unutmayacağız yani.
Tabii.
C PAC'in üzüm salkımı şeklindeki yapısı.
Aynen.
Evet.
Evet, konsolidasyonda bunu gerektirir ama yani.
Konsolide olalım üzüm salkımı şeklinde.
Hep, hep bütün o üzümler üzümün sapında konsolide oluyor düş- diye düşünebiliriz yani.
Doğrudur, doğrudur.
Değil mi?
Üzümünü yiyin, bağını sormayın.
<laughs> O da olabilir, evet. Şimdi ben bir de şeyi sormak istiyorum. Biliyorsun bu <laughs>
<laughs> Manava ilk gittiğimde soracağım, bu üzümler konsolide mi diye.
manavda evet, e, şimdi üzümden e, nereye bağlayacağız bunu bilemiyorum ben yani de üzüm üzümden şeye bağlayalım biz. Evet, ben bir şey soruyordum bu arada.
Evet.
Fatih'im, e, biliyorsun S A P tarafında, yani sadece S A P'de değil, e, birçok alanda bulut bilişime dönüşüm devam ediyor. Yani her anlamda, e, şirketler anlamında, bireysel anlamda bulut çözümler artıyor. Bulut çözümlerinin kullanım oranı artıyor. Derken işte, e, S A P'nin de bildiğimiz gibi bir sürü bulut çözümü var. Bu bütçe tarafında S A P'nin konumlandırdığı bir bulut çözümü var mıdır? Bundan bir bahsedebilir misin?
Şimdi ee, tabii olmaz mı Hüseyin? <laughs> Yani her şeyin bulutu olur, B P C'nin bulutu olmaz mı?
Yani o eksik kalırdı yani.
Aynen.
Üzülürdük.
Dolayısıyla e, şöyle bir şey. E, dedim ya, B P S ile başladı S A P bu yolculuğa. B I P ile devam etti. B P C ile şu an günceli bu. Bunun bir sonraki adımı da S A P'nin gittiği yer Cloud for Analytics. Ee, ya ben bir ağız tadıyla şöyle üç yıl aynı ürünü yapamadım diyebilirim. <laughs> Dolayısıyla Cloud for Analytics de yeni çıkan bir ürün. Ee, onun da farklı bir konumlandırılması var. Bütçe çözümlerini e, daha globalde yapmak amacıyla çıkardığı bir ürün olduğunu görüyoruz. Biz de üzerinde çalışmalarımıza devam ediyoruz şu an. Ramp Up'tan yeni çıktı ürün. Ee, dolayısıyla biz de zaman zaman inceleyebiliyoruz bize bilgiler geldikçe. Ama gördüğümüz kadarıyla gerçekten e, artık cloud'un getirmiş olduğu simplicity, yani basitliği içeren bir modeli var.
Evet.
Bütçeni gir, arkadaşlarınla tartış bütçenle alakalı, hemen onaya gönder ve grafiksel olarak izle modelini geliştirmişler. Bu değişik bir yöntem. Yani evet, her şeyi daha detaylı yapabiliriz. B P C'de mesela böyle yapıyoruz. Ama bu tarafta da herkesin bütçesini anında görüp raporlayabildiği de bir ortam sağlamışlar cloud olarak. Bu da çok güzel.
Evet. Bence de çok güzel.
Aynen.
Yani zaten şöyle birebir e, onun yerine geçmesini bekleyemeyiz ama en azından belli başlı şeyleri çözebilir, e, cloud'da kullanabilir hale getirir diye düşünüyorum.
Aynen öyle. Geleceğiz, geleceğiz. Aynen. Aynen öyle. Entegrasyonumuzu arttırıyoruz.
Fatih'cim, evet. Yani
Çok teşekkür ederiz Fatih'ciğim. Çok
Ben teşekkür ederim.
katıldığın için evet.
e, faydalı bilgiler edindik
Özel,
Evet.
gerçekten.
özellikle ben üzüm konusunda <laughs> en çok takıldığım nokta.
<laughs> Üzüm.
Meğer üzümler konsolideymiş, bizim haberimiz yok.
Evet. Evet arkadaşlar, üzümlerinizi konsolide edin.
Evet.
Cebinizdeki parayı da bütçeleyin.